Evet beyler, bu katta ışınlanma yerindeyiz. Tekrardan herkese kolay gelsin. Bazen buradaki kat şey yapabiliyor. Işınlandığım, e, oyuna başladığımızdaki yerden dümdüz ileriye gidiyoruz. Birinci soldan değil, ikinci soldan giriyoruz. Genellikle burası atıyor. Atmadığı duram, durumlarda çıktığınız yerden geri girin. Eğer ki atmazsa tekrardan tekrar geriye girin. Yine atmadı. <coughs> Şimdi burada bayağı bir işimiz var. Öncelikle doğru kapıyı bulmamız lazım. Doğru kapıyı bulmak için de bütün kapıları denemek lazım. Gördüğünüz gibi önümüze gelen her kapıya giriyoruz. Genellikle burası mı çıkıyordu? Yok, burası değil. Eğer ki öyle mavi bir ekran çıkarsa buradan soldan yukarıya çıkın. Soldan yukarıya çıktığınız zaman sizi atacaktır. Sağlı devam ediyorsunuz. Sağlı. Direkt sağdan. Sağdan devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, başka bir yere ışınlandık. Zaten buradan da sollu devam ediyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Sonra çıkan yerden tekrar sollu devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi şu karşınızda gördüğünüz ağacın solundan giriyorsunuz. Hani bu yol, bu yola genellikle şeyden atar. Bizim o ışınlandığımız yer buraya atar genellikle. Şimdi bur-, burası çıkmadığı zaman geri giriyorsunuz. Geri girdiğiniz zaman sizi otomatik olarak ışınlanma noktasına atacaktır. Buradan da üst kata rahatlıkla çıkabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.